Kazandık, gelemez o. Oo, bizde. Bizde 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 win abi, win win win, winnable winnable. Winnable. Oha. Oha. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz. Arkadaşlar hepiniz Viskhy kanalıma hoş geldiniz. Bugün Estate Agent Simulator'ın 5. bölümü, aynen 5. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bu bölümde yatırımlarımıza odaklanacağız. Öyle dümenden inceden bir yatırım yapacağız. Zaten parayı vurduk kumardan, daha fazla. Bundan sonra yatırımlar üzerinden gidersek sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten bildiğiniz üzere son bölümde 50.000 dolara galiba ev almıştık. Şimdi buradayız. Bu arada buradaki ev kiralıktı. Oyuna gir çık yapınca muhtemelen kayboldu. Şimdi bizim kiralarımızı topladık. Şöyle dümenden bir aradan sıyrıldım. 22.000'e nasıl bir şey yapabiliriz? Bence 22.000'e harcamayalım. Yarınki kiraları topladıktan sonra tahmini olarak aşağı yukarı bir 30.000 paramız olacak. 30.000'i alıp hop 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 hop. Abi bak senin namusunun saçını başını yolarım. Yarışlara giremiyoruz beyler. Yarışlarda şu an yine sıkıntılıyız. Hop sakin. Açık arttırma var mı? Bugün açık arttırma da yok. Arabamızın yakıt durumu gayet iyi. Arabamıza nos taktırsak diyeceğim de gerek yok galiba ya. Yalnız arabayı da böyle diğer araba. Gerçi bunda hasar muhabbeti tam olarak nasıl ilerliyor bilmiyorum. Tabelamız düzgün değil mi? Aynen abi. Dümen Emlak gururla sunar. Aga. Hatun'dan bir para alalım. Bak saat 5 aslında. Yani kumara girmek istemiyorum yine ama yani oyun da bizi oraya itiyor şu an. Bizim manita burada chatine devam ediyor. Biz de burada yani dümenden. Ne yapıyorsun? Seni bekliyorum. Çalışıyorum. Ne iş? Bak çok sinirlenmiş. Para istiyoruz. Para kazandım mı? Evet. 1500 dolar aldık. Nasıl kazanıyorsun diyorsun. Diyor, soruyoruz. Ondan sonra da neyse gerek yok, parayı ver diyorsun. Uzuyoruz. Şu aktif olmasını bekliyorum. Ya acaba bu farmdan biz nasıl bir para kaldırabileceğiz? Nasıl kazanacağız? O da güncellemeyle geldiği zaman değerlendirelim. Şu an saat 5:55. Tahmini olarak 6 oldu diyelim. 3 saat sonra hava kararıyor. Biz bu 3 saatte şu 4000, bak 4000 bir limit belirleyelim kendimize, gidelim Blackjack'e. Blackjack'te bu 4000'i değerlendirelim. Batarsak bırakırız. Baktık batmıyoruz. Güzel olur bizim için.
Yılan gibi geldik. Şimdi şöyle hemen dümenden geldik buraya. Şeye bakıyorum. Arkadan müzik açık bir tane de. Oyun yani yankı yapıyor mu diye ona bakıyorum da şu an yapmıyor. Aynen kral geldik. Selamun aleyküm. Hemen şöyle yaslandık arkamıza. Bir 500'lü açılışı yapıyorum. Alırız bir tane. 10 ver. Vermedi. Şimdi verecek. 17 ya bir tane daha ver lan. Ulan 500 gitti. Şu an ver bir onu daha. Yatarım. Direkt yatarım ben buna. Kazandık mı? Kazandık bence. Güzel. 25.000. Bu arada arkadaşlar bu 500'lük hala bug'lı. Yani bunu düzeltmemişler. Yine yattım. 500 atıyorsunuz direkt 4 katı. Diğerlerinde olmuyor yalnız bu. Bak. Bir aldık. Bir de üstüne 1000 daha alıyoruz. Yani 1000 alıyoruz. Bir de 1000 gelince alıyoruz. Diğerlerinde olmuyor. 1000'likte veya 10.000'likte bu olmuyor. Sadece 500'lükte oluyor. Örnek veriyorum 10.000 basacaksanız veya daha fazla hepsini 500'lük atın. Yani şöyle mesela. Mesela ben 1000'lik attım şu an. 3000 gelir kazanırsam eğer. Ki kaybedeceğim büyük ihtimalle. 10'lu. Ver bir 10'lu daha kazanalım. Abi 17 de karşıya büyük ihtimal büyük gelecek. Ben risk alacağım. Şunu bana baştan versen olmaz mıydı? Binlik gidelim abi. Sıkıntı yok. Saat 7.30. Biz olabildiğince hızlı oynayalım. Kazandım mı? 20 mi? 20'ye 20. Olsun, ben yine 26.900. 1500 atıyorum. Seriden gidelim. Ver bir onlu. 18'e yatarım ya. Hadi oğlum. Bak paraya bakın. Para inanılmaz seviyede yükseldi. Yok mu bir 3.5? Sıkıntı yok, yine kârdayız abi. 6. Karşı taraf 20 en az. 14. 10'lu verme. 10'lu verme. 10'lu verme. Canlı yiyeyim. 10'lu verme bana ya. 3000, 24.000, 3.5 daha basalım. En azından kaybetsek bile geldiğimiz parada oluruz. 18'e yatacağım. Karşı taraf 17 kazandık. Bak güzel para kaldırdık şu an. Bak gelen paraya bakın. Saat 8.16, 2 el daha gider. Bu sefer 4 basıyorum beyler. Abi çözdük ya. Vallahi bak çözdük bundaki mevzuyu. 16'ya yatılmaz. Karşısına 17 gelecek. Patlama ihtimalimiz yüksek. Kazandık. Hadi lan. Oha. Vallahi az daha alıyor da. Oğlum ne oluyor lan?
Parayı ikiye katladık. Moruk bak. Çok büyük risk alıyorum. 12. Ne diyorsunuz beyler? 10'lu ver. 10'lu ver. Ah. Karşı taraf 19 atacak ya. Ama çekemem ki. 10 çeksek 17 ver. Yani 3 artı 10 verse 12. Hadi oğlum yapma be. Yapma be. Ya var ya. Çok büyük kazanacaktık. Ha sağlık olsun aga. Önemli değil. Biz 50 bini gördük. Maksat zaten biz kazandığımız parayı geri vermiş oluyoruz. Önemli değil. Batalım. Sıkıntı yok abi. Biz kazandık. Kazandığımız parayı geri vermiş oluyoruz. Bak yine aldık. Yine aldık. Yine 50 bin. Değil mi? 57 bin. Aga son bir yine aynı şekil büyük giriyorum. 17.500 vereceğim. 40 bin bana kalsın. 17.5'u verdim. Kaybedersek de gidiyorum. 18'e yatarım bu arada. 19'a da abi karşıda 20 olma ihtimali yüksek ama başka çarem yok. Ya ver gittim, ver gittim, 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 gittim. Kazan. Oha. Oha, apartman diktik oğlum.
O ne?
Oha. Oğlum nasıl bırakıp gideyim lan ben bunu şimdi? Son. Beyler. 19 yok. 80 19.900 basacağım. 19.500 basacağım. 19.5'u bastım. 80 ya 90 bin iyidir. 90 binle giderim. 12. 10'lu verirse patladık. 17'ye yatırılmaz ya. Patladık abi.
Abi aman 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 aman.
Dayanamıyorum abi. Dayanamıyorum abi. Bir 10 bin daha gider ya. Bir 10 bin. Son 10 bini bastım. 80 binle dönüyorum. Eğer kazanmazsak, kaybedersek 80 binle döneceğim. Ay ulan keşke çekmeseydim. İyi ki çekmişim. İyi ki çekmişim. Şu an katladık mı yine? Oğlum nasıl para bunlar ya? Tamam. 20 bini bastık döndük abi. 20 bini bastık döndük. Eğer kazanırsak kendi evimizi yaptırırım. 20.500. 20.000 mi maxmış? Maksimum. Bu arada bunu da öğrenmiş olduk. Maksimum 20. 10 ver. Oğlum 10'lu gelmesin karşıya. Kazanalım bunu. Asiktir.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum.
Tamam beyler, tamam, bence yeterli. Yani bir emin olamadım. Yeterli bu kadar. Oğlum muazzam ya. Abi yatalım, kiraları toplayalım. Sonra dönüşte iki tane kiralık daire bakalım. Yani var ya çok fena dürtüyor. Kazanırken böyle tatlı tatlı geliyor ya. Bırakmak zor geliyor. Ama yani biraz da kendi işimize odaklanalım. Çünkü kendi işimizi geliştirdiğimizde zaten buna gerek kalmayacak baba. Biz çatır çatır günlük para indireceğiz. Böyle kumarda riske girmeden taze taze kendi gelirimizi alacağız. Araba almamız, arabalarımızı alacağız vesaire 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 bakacağız. Şimdi şurada bir uyuyalım. Vergiyi kessin bizden, ne kadar vergi kesecek bakalım. Yalnız güzel para kaldırdık. 24 binde girdik, 100 binde çıktık. O son 20 bine önemli değil. Koymuyor çok. 56 bin kesmemen lazım benden inşallah. 10 bin bir kesinti yaptı. Sıkıntı yok. Şimdi şu kiralarımızı toplayalım. Kaç tane kira topluyoruz? 5 değil mi? 5 evimiz var. Birinin kirası yanılmıyorsam bugün bitiyor. Bunu yapmaları iyi olmuş bence yani. O Tony, ne haber? Johnny, Herkel 800. Hayır zaten 800'ü de ödemiyorsa seni ben evden atarım zaten direkt. Şimdi 104 bine nasıl bir ev alabiliriz? Şu baş sağ şu evi alacağım büyük ihtimalle ya. Bu ev büyük ya. Kaça çekiyor bu fiyatı bir görelim önce. Ya kendi evimizde bir yandan yaptırasım var ama şöyle yapalım. Biz bunu 68 bine değil, dürüst olalım sana 68 bin değil de 55 bine uyar mı? Ama pardon. 50 bin bak 50 bin geldi. Yanlışlıkla 50 bin yazdım. Acaba 50 binden gidelim. Daha yüksek. 55 olur ama bak. Tamam. 55 yap kral. Hadi 55 bine yapalım ya. Aldık. Şimdi bu eve eşya almaya gerek var mı? Evin değerini bir arttırmamız gerekiyor. Hemen dümenden böyle bir yalandan yalandan bak. Temizlik böyle yalandan. Tamam bu duvar temiz. Burada iyi. Nice. Bu. Yalnız bayağı büyük bir ev. Güzel. Eşya ile uğraşmayacağım abi. Eşya işi biraz uğraştırıyor. Geri kalan 20 günde bir aylığına kiralıyoruz biz çünkü. Şey olacak. Bize çalışacak. İlanda değil. Oha, iki tane evimiz mi ilanda değil? Bir saniye. Ha bu evin şeyi bitti mi şimdi? Biz bunu kaçtan vermişiz? 8875'ten mi vermişiz daha önce? 870'ten verelim. 65'ten verelim abi. Ya önemli değil, 50'den ver ya. Tamam 50'den ver, pahalı olmasın. İlanı gönder. Hanımefendi bir saniye, burada iş çalışıyoruz gördüğünüz üzere. Bunu verdik. İlan aktif. Bunu vereceğiz şimdi. Büyük evimizi vereceğiz. Evimizin Burası. Bir de bu muydu? Buydu galiba. Şimdi bu evi biz 7500'den verebiliyoruz mu? Çok pahalı mı oluyor? Pahalı. 7000 yine pahalı. 6.5, 6.5 pahalı olmaması lazım. Yani 6600 desek, bir 50 daha gömsek 6750'ye biter bu iş. Yani gelene zaten pazarlık payımız da olur. 6750'ye biz bu evi ilana veririz abi. Tamam, şimdi hanımefendiler kusura bakmayın. Aga şimdi 49 binimiz var. Biz 49 bini bir ev daha yapsak mı ya? Buna kaç istiyordu bu? 40 bin istiyor. Yani 40 binlik eve ne kadar kira alabiliriz acaba? Yani 40 bin istiyorsan bir 29-28 bine bırakır mısın acaba? Çok fazla yazma. Bilerek pahalı veriyorlar galiba. Normalde bu kadar olmaması lazım bu evin. Düşünmem lazım deyip sana 30 bine çıkarırım teklifi. 10 bin aşağıya düşersen aldık mı? Alamadık. Tamam, son bir 2000 daha arttırıyorum. Hadi 2500 yapalım. 32.000, 32.500 dedim. Bu arada arkada ses mi var? Arabaya mı vurdular? Tamam, etmiyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Ben zaten almıyorum. Arabayı orada bırakmışım. Pardon. Memur Bey kusura bakmayın. Benim hatam. Solumuzda var mı kiralık? Şu karşıdaki evi almak lazım ya. Oğlum çok büyük bir ev ya. Garajı marajı da var. Ne güzel ev ya. Buna var ya 100 bin rahat ister ya. 73 bin aslında iyi lan. 49 bin bir deneyelim mi? 49 bin deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Vermeyeceğini biliyorum ama olsun. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Aga bak. Challenge yapıyorum. 3 el oynuyoruz sadece. 3 el ve 9600'ü 3 elde ya batırıyoruz ya çıkarıyoruz. Yani 3000'den başlıyorum. Hiç şey yok. Direkt 3000'le açtım abi. Büyük giriyorum. 18'e yatarım. Bak karşı tarafta 10, 11, 17, 22. Bak kazandık abi. Bak iyiymiş bak. Kaç demişti bize? 73.000 demişti. 58.000'e de alamayız orayı. Yine bir 3000. 3 el 3'er binden 3 el. 10'lu verir misin? Vermedin. 19'a yatarım yine ya. Sıkıntı yok. Karşıya 20 ver. Kaybedeyim, önemli değil. Al abi, kazanıyoruz işte. Bak evin parası çıktı. Ama biraz daha yapalım.
7.5'u gömüyorum. Beyler. 7000 bakın. 7500'ü gömdüm. Kaybettik. Ver 21 kat. Of, çok iyi verdi. Abi yine 21 gelmezse karşıya kazan. Abi baksana parayı 67.000. 33.000 aldık abi. Abi biz 20.000'i basalım buna. Gitsin, önemli değil. 20.000'i bastım. Zaten 70.000'e düşüyor. 70.000'de evi alır gideriz abi. Abi ya. Apartman diktik oğlum ya. Ne oluyor? Biz bu işi çözdük ha. Bak bak. 150 bin lira lan. Ananı avradını, bu ne? Oğlum oyun aslında var ya, devam etsem paramı çok rahat katlarım gibi tahmin ediyorum. Çünkü çözdük. Çözdük. Şansı da arttırdık. Bir tık yükseldi şansımız. Ama bu şekilde oynamak yerine baba ve çok deli rakam kazandık. Ev almıyorum. Ev almıyorum beyler. Buraya ev yaptırıyoruz. Nasıl? 18.000 miydi bu arsa? Aldım arsayı. Alamadım arsayı. Yetenek ne açmam gerekiyordu? Bu mu? Bu değil. 752 ne? Aa, kötü oldu bu ya. Yıkıldı.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum.
Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Şu evi alıyoruz. Ve aldım bu evi. Pazarlık yapacağım. Oğlum ben istesem bu kadar yapamam lan. Vallahi bak. Tamamıyla geyik olsun diye oynuyoruz. Dümenden oynuyorum. Bak hakikaten böyle kazanayım diye oynamıyorum. Biliyorsunuz kazanayım diye oynadık, çok battık. Dümenden oynuyorum. Paraya bakın abi. Bu nasıl bir paradır lan? 10.000'i basıyorum. Yine. 20 basmayacağım. Bu sefer direkt şu 10.000 küsuratı basıyorum. Kaybettiğimiz zaman 200'de. Tamam hadi 10.5 olsun abi. 10.5 olsun. Önemli değil. 10.5 olsun. 18'e de yatacağım. Sıkıntı yok. Patlayalım. Ne yapalım? 21 aldık. Tamam, patladık çıktık.
Aslında kazanıyorduk, yine ucundan döndük. Baba şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben evi yapamadım maalesef. Evi yapma. İşte XP olayı bak. Mevzu şuna geliyor. Yani diyor ki oyun bize sen buradan parayı kaldırıyorsun ama sen bu parayı harcayamazsın. Niye? XP kazanman lazım. Yani sen ev yapmak için falan filan bir şeyler yapmak için öyle dümenden burada para kasma. Gelip XP kas. Şimdi şu araba neydi kral? Yani kaç paraydı? Gidiyoruz abi kumara. Arabayı alacağız abi. Arabayı alacağız beyler. Ama 21 açmazsa biz de aldık. Abi 227 bin. Çok iyi. Çıkarken inşallah çıkarız. Oğlum burada oyalandık ama dur bakayım. <laughs> Araba, bir de gidiyoruz, araba galerisi kapanmış. Tamam, burada kalsın. XP var, onları muhakkak toplamamız gerekiyor. Güzel, kapanmamış. Baba bu arabayı aldık ya. Evet. Hanedanlığımızın ilk adımlarını atmıştık. Şimdi büyük bir adım daha atıyoruz. Ve dümen emlak olarak hanemize bir süperkar. Oğlum çok iyiymiş lan. Bununla yarışa gireceğiz abi. Neredeydi bizim yarış alanı? Şuraydı galiba. Beyler bu arada at da alacağız. Bundan sonra at alacağız. Kendi evimizi yapacağız. Oha. Şunun arabasını alabiliyoruz mu ya? Deneyelim mi beyler? Yarış açık diyor. Bak şu yarış yapabiliyoruz mu sen de kral? Merhaba, aynen acemiyim. Evet seninle yarışmak istiyorum. Tamam o zaman beni yenersen arabamı yarışmak için 10.000 dolar. Verdim ulan. Verdim. Bakayım ne olacak. Hadi hayırlı işler. Biz de öyle delikanlı gibi yarışırız. Öyle hile hurda yapacağız abi. Bizde var. Kusura bakmayacaksın kral. Namuslu namuslu bir yarış beklemeyeceksin benden. Ha sen öyle hayır. Ana geliyor oğlum. Oğlum harbi geliyor lan. Adamı bayağı taklaya getirdik. Adam ona rağmen yetişemez ya. Oğlum götümüze geldi herif. Neyse tamam kazandık abi, kazandık. Gelemez o. Oo bizde. Bizde. Win abi, win win win, winnable winnable.
Yeni buldum. Oha. Oha. Baba bu yarış ne zaman bitiyor? Abi ne zaman bitiyor bu yarış? Kurban olayım bak. Aa bitti. Arabayı aldım yavrum. Arabayı alayım canım. Arabayı alayım. Anahtarı alayım. Alayım anahtarı. Neymiş? Aa. Oha. Ya aga. Şuradan bir zıplamamız yok mu? Of. Bu arabayı hemen parka götürelim. Beyler. Bölümü burada bitireceğim. Ama önce şu arabaları bir park edelim. Böyle güzel bir görüntü yapalım. Böyle yılan gibi dizelim. Ondan sonra bölümü orada bitiririz. Garajın kapısı kapanmıyormuş. Böyle yapacağım. Üçünü de yan yana dizeceğim abi. Şu ana kadarki en iyi bölüm bu oldu. 5. bölümde işi bitirdik beyler. Yani yapmamız gereken ne kaldı? At alacağız. At almamız gerekiyor. Ev yapmamız gerekiyor. Asistan vesaire vesaire. Yani maksimum şöyle söyleyeyim. Maksimum 2 bölüm daha gelir. 7. bölümde biz bu oyunu final yaparız gibi tahmin ediyorum. Çünkü bir dahaki bölüme de yapmamız gerekenlerin çoğunu yapmış olacağız. Ondan sonra finali veririz gibi geliyor 7. bölümde. Ha şöyle bir şey, güncelleme gelirse ekstra bir bonus bölüm çekerim ama daha sonrası için. İşte bu farm falan gelirse, birkaç şey eklenirse onun için de ayrıyetten bir bölüm çekeriz diye tahmin ediyorum. Buradan noktalandıralım. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Destek olan herkese teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yapmam gereken bir şey varsa abi şunu da şöyle yap, şunu yap, şu arabayı al, şunu sat vesaire bir şey istiyorsanız bunu da yazın. Yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlarda bunu da belirtin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.